Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ders çalışmalarınız umarım iyi gidiyordur. Çünkü e, artık sıcaklar gelmeye başladı. E, ve biliyorsunuz ki sıcak havada ders çalışmak soğuk havada çalışmaya göre biraz daha zordur. Çünkü daha çok etkinlik yapmak istiyor insan, bir şeyler yapmak istiyor ama ben size hep söylüyorum arkadaşlar, sadece işte yedi ayınızı, sekiz ayınızı, beş ayınızı ayıracaksınız ama bir ömür boyu mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani düşünsenize ömrünüzün kısacık bir e, kısmını belki e, dünyada nokta yer kaplamayacak kadar e, düşünebilirsiniz aslında kıyasladığımızda. O kadarcık kısmını e, ders çalışmak için ayıracaksınız. Birazcık zorlanacaksınız ama bir ömür boyu arkadaşlar hep rahat olacaksınız. Bir kazancınız olacak, kendi ayaklarınızın üstünde duracaksınız ve her şeyden önce bir işiniz olacak ve psikolojiniz çok rahat olacak. Bu süreç kalmayacak. O yüzden e, ders çalışmak istemeyen arkadaşlarımız ya da henüz başlamayan arkadaşlarımız beni izledikten sonra belki vesile olur arkadaşlar. E, bir an önce hemen hatta bugün program yapıp yarın başlasınlar derim arkadaşlar. Bugün hangi konuyla karşınızdayım? Bugün çok önemsediğim bir konuyla uzun süredir çekmeyi düşündüğüm, aslında her videomda size bahsettiğim, burada böyle genel olarak bahsedeceğim bir konuyla e, K P S S arkadaşlar on adımda e, nasıl size başarı getirir? Yani on adımda K P S S'den başarılı olma yöntemlerini anlatacağım ve gerçekten önemsediğim bir konu arkadaşlar. Şimdi lütfen beni dikkatle dinleyin. Belki eksik olduğunuz yanları burada görürsünüz ya da ben tamamım deyip ne bileyim bir şeyler kendinizce ekleyip yolunuza devam edersiniz arkadaşlar. Bunlar zaten benim çalışma süresi boyunca önerdiğim şeyler. Farklı arkadaşlarımızdan da bu konuda tavsiye alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, birincisi, ben daha önceki videolarımda da söyledim. Ee, sizi bu yoldan alıkoyan arkadaşlarınızdan uzak durun. Arkadaşınızdan, annenizden, babanızdan, kardeşinizden. Hocam annemi, babamı, kardeşimi de mi atayım, ne yapayım diyorsanız ben öyle demiyorum arkadaşlar. Eğer sizin yapamayacağınızı sürekli size söyleyen insanlar varsa çevrenizde, o kişilerle bu konuyu konuşmayın. Ve o kişilerden bu süreçte anneniz de olsa babanız da olsa bir odadasınız, ders çalışıyorsunuz. Gerekirse birazcık uzak durun yani. Yani arkadaşlar bakın, bu sizin hayatınız. Bu hayatta e, siz bir yerlere gelirseniz geleceksiniz. Siz bir yerlere gelemezseniz yine siz gelemeyeceksiniz. Yani her türlü sıkıntıyı da siz çekeceksiniz. Olumlu olan hayatınızdaki şeyleri de siz yaşayacaksınız. O yüzden yani baş kahramanı en azından siz olacaksınız. O yüzden ben hep söylüyorum.
E, bu süreçten sizi alıkoyan, sizin yapamayacağınızı söyleyen, sizi başkalarıyla kıyaslayan kişiler varsa o kişilerden elinizden geldiğince uzak durun. Bakın ben size sizi dereceye götüren, gerçekten iyi puan almanızı sağlayan on maddeyi sıralayacağım arkadaşlar. Belki basit gibi gel- geliyor olabilir ama çok önemli bir madde aslında. Çünkü K P S S, ben hep söylüyorum, bir psikoloji sınavıdır. Her şeyden önce psikolojinizi güzel tutmanız gerekir arkadaşlar. Şimdi bu maddeyi anlattık. İkinci maddem arkadaşlar, bizim bir huyumuz var. Tüm arkadaş çevremin de, hatta tanıdığım bildiğim herkesin ortak olan bir huyu var. Yanlış yaptığımız soruyu geçiyoruz. Yani yanlış yaptım aman işte geç gitsin, benim için doğruları yaptım, önemli olan doğrularım deyip yanlış soruları geçiyoruz. Ben bu konuda size arkadaşlar bir örnek vereceğim. Ya örnek değil aslında, bir şey söyleyeceğim. Bakın yani düşünsenize, ee, bir hata yapıyorsunuz. Yani sürekli bir, bir konuda bir hata yapıyorsunuz. Ama bıkmadan, usanmadan işte hata sürekli oluyor, siz üstüne gidiyorsunuz. Sürekli aynı hata yapıyorsunuz. Sürekli aynı ama aynı adımları ta- izleyerek, aynı yolu izleyerek sürekli bir hata yapıyorsunuz. Ve en sonunda diyorsunuz ki niye düzelmedi? Sen o hatada kendini düzelttin mi? Yani farklı bir yol izledin mi? Sürekli aynı yoldan mı gittin? Eğer sürekli aynı yoldan gidersen sen zaten o hatayı ömür billah bir daha yapacaksın. Yani beşincide de yapacaksın, onuncuda da yapacaksın, on beşincide de yapacaksın arkadaşlar. Bunu kabul edelim. Çünkü sen sürekli aynı yoldan gidiyorsun. Yolunu hiç sağ sol yapmıyorsun yani. Sürekli aynı yoldan gittiğin için o hatayı sürekli yapacaksın. Ve ben sürekli söylüyorum arkadaşlar. Bakın yanlış yaptığınız soruyu geçmeniz demek. Ben bu sıra, sınavda olabilecek e, olumsuz sonuçları kabul ettim. E, yani her türlü olumsuz sonuçlanacak. Ben bunu kabul ettim demek arkadaşlar. O yüzden lütfen yanlış yaptığımız soruyu geçmeyelim. Ama hocam saçma sapan bir soru, bence Ö S Y M sormaz bu soruyu. Bizim bence Ö S Y M sormaz dediğimiz ne soruları Ö S Y M sordu arkadaşlar. Lütfen hata yapmayın. Ben Instagram hesabımdan bir şey paylaştım. dört tane benim sınavımda ön lisans iki bin yirmide dört tane arkadaşlar soruyu ard arda aynı konudan sormuş. Yani ya bir tane sorar, ikinciyi de hadi sorar, üçüncüyü de sormaz canım dediğimiz işte konferanslarla alakalı arkadaşlar dört soruyu ard arda sormuş. Yani sizce bu soruları hazırlayan kişiler arkadaşlar, ya şunu sormayalım artık bir daha sormayalım da e, ne bileyim sürekli aynı bu konuyu bilenler dördünü de doğru yapar diye düşünmediler mi? Düşündüler. Ama demek ki bildikleri bir şey var. Demek ki bu da onların formatı, bu da onların sistemi. Ben hep böyle yorumluyorum arkadaşlar. Yani bir soruyu bir kere sordular, işte bir konuyu bir kere sordular, bir daha sormazlar diye bir şey yok. Bir konuyu dört kere de beş kere de ard arda aynı soruyu sordular arkadaşlar. Benim sınavımda sormuşlar, en azından bildiğimiz, bildiğim için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bir diğeri, ben zaten bir önceki videomda da söyledim. Plan program olmadan bu iş olmaz. Bu konuda kesin konuşuyorum. Benim kesin konuştuğumu söyleyen, işte ya şu konuda da kesin konuşmayın, herkese göre değişir falan diyen arkadaşlarımız var. Ee, yine diyebilirler. Ben yolumdan dönmeyeceğim. Size kendi doğrularımı söylemekten vazgeçmeyeceğim. Plan program olmadan bu işte başarılı olamazsınız. Geleyim beş dakika şuna çalışayım, gideyim on dakika e, dinleneyim, işte bir saat çalışayım, iki saat gidip arkadaşlarla takılayım, nerede olduğumu bilmeyeyim, hangi konuda olduğumu bilmeyeyim diyorsanız bu işi yapamazsınız arkadaşlar. Yapacağımız bir etkinlik için bile bir planımız varken arkadaşlar, K P S S kadar büyük bir e, olayda, büyük bir sınavda arkadaşlar plan program olmadan bu iş olmaz. Bir diğeri kendini kandırma. E, bir arkadaşımız arkadaşlar yorumları şöyle yazmış. Hocam sizin e, bence sayfanızın adı, o, o beni izliyordur belki bilmiyorum. Sayfanızın adı e, kendini kandırma olsun. Sizi görünce aklıma o geliyor, bu cümle geliyor demiş. Evet, beni görünce aklınıza bu cümle gelsin arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın. Ben matematik yapamıyorum. Geç. Kendini kandırsın. Evet, yani ön lisans, lisans, e, orta öğretim için söylüyorum arkadaşlar. Ben matematik yapamıyorum. Senin zaten topu topu beş dersin var. dört dersinde yüzde yüz başarı sağlayamazsın. Yine kendini kandırıyorsun. Ben diğerlerinden full'e yakın çekerim. Çok iyi yaparım. Matematikten bir soru yaparım, bana yeter. Bölümün düşük puanla alıyorsa sana yeter. Ben bir şey söyleyemem. Ama ben anestezi mezunuyum. Anestezi bölümünü okudum. E, paramedik olan arkadaşlarım da var. Sağlık lisesi çıkışlıyım. Bütün sağlıkçılarla içli dışlıyım arkadaşlar. E, hepsinin bölümünün ataması zor. E, kamu okuyanlar, diğer bölümleri okuyanların ataması da zor. Ataması kolay olan arkadaşlarımız varsa evet, bu onlar için gayet güzel. Ama ben hep söylüyorum, kendinizi kandırmayın. Matematik için de diğer derslerin konuları için de arkadaşlar sakın ola kendinizi kandırmayın. Çünkü bu sizin karşınıza sınavdan çıktıktan bir dakika sonra çıkacak arkadaşlar. O merdivenlerden aşağı ineceksiniz. Kapınızın önünde işte anneniz babanız sizi bekliyor olacak. Kızım sınavınız nasıl geçti? Oğlum sınavınız nasıl geçti sorusunu sorduğunda tam o esnada arkadaşlar keşke kendimi kandırmasaydım diyeceksiniz. Çünkü ben o anı üç kere yaşadım. E, ikisinde de o soruyu bana sorduklarında e, yani direkt şunu söyledim.
Hiç olmadı, yapamadım. Matematiği hiç yapamadım dedim. Çünkü niye? Sınav süresi boyunca, sınava çalışma süresi boyunca kendimi kandırdım arkadaşlar. O yüzden lütfen kendinizi kandırmayın. Siz de o kapıdan çıktıktan sonra mükemmel geçti, hatta doksan üstü bekliyorum cümlesini kurun. Ben kuracağınıza da eminim, inanıyorum arkadaşlar. Bir diğeri, zaten denemeler videomda söyledim arkadaşlar. Denemeler videomu izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesin. Deneme çözmeden sınava girmeyin arkadaşlar. Deneme çözmeden sınava girmeyin. Bakın yani ben çok deneme çözdüm. iki yüze yakın deneme çözdüm. Eğer zamanınız varsa çok çözün demiyorum ben size. Ama en azından bir beş on deneme çözün arkadaşlar ya. Deneme çözmeden girmeyin. Bir bakın siz kaç dakikada bu sınavı yapıyorsunuz? Nerelerden hata yapıyorsunuz? E, sınavın formatı nasıl? Yani ya da çıkmış soruları çözün, Ö S Y M'nin formatı nasıl? Bir bunları e, arkadaşlar değerlendirin. O şekilde sınava girin derim. Bir diğeri tekrar yapmadan ilerleme. Ben sürekli söylüyorum zaten. Tekrar bazı yerlerde hayat kurtarıyor. Ya işte klişeleşmiş arkadaşlar, kalıplaşmış bazı şeyler var. Bu K P S S'ye çalışan arkadaşlarımızın söylediği. Belki zamanında ben de söylemişimdir. E, kesin emin olamıyorum. Bakın şöyle e, işte tekrar çok yapmayın, çok soru çözün, işte çok tekrar yaparsanız zaman kaybı olur diyen kişiler var. Ben buna şu şuradan e, katılıyorum arkadaşlar. Evet, çok soru çözmek çok önemli. Çok daha önemli. Çok fazla soru çeşidi görmek çok daha önemli. Ama e, arkadaşlar tekrar yapmadan da bazı şeyler olmuyor. Bakın ben Instagram sayfamda o dört soruyu paylaştığımda altında da bir sonraki e, hikayeme de şunu yazdım. Tekrar bazı yerlerde hayat kurtarır. Eğer ki o sınavda o konferansları tamamen ezberlemiş olsaydınız, iki bin yirmi sınavına giren arkadaşlarımız için söylüyorum, tamamen ezberlemiş olsaydınız o dört sorunun dördünü de yapacaktınız. Ve daha bunun gibi birçok arkadaşlar böyle e, sorular var. Arda arda aynı konudan sorulmuş sorular. Bazı konularda tekrar yapmanız şart arkadaşlar. Bakın işte sürekli soru göreyim, e, tekrar yapmayayım, bir süre sonra yine başarılı olurum demeyin. Çünkü örnek veriyorum mesela Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nde bazı konularda tekrar yapmanız şart. Yani tekrar, e, şey, tekrar diyorsam arkadaşlar ezber, sabahtan beri tekrar da demiş olabilirim ama yani şöyle, e, evet konu başlığımız tekrar, tekrar yapmanız şart ama arkadaşlar ezber yapmanız lazım. Yani bir yerden sonra aslında e, ikinci kez o konuyu tekrar ettiğinizde, ezber yaptığınız konuyu tekrar ettiğinizde arkadaşlar o konudan yanlış yapma ihtimaliniz kalmıyor. O yüzden lütfen ezber de yapın, tekrar da yapın. Bu konuda bir anlaşalım. O yüzden ezber, tekrar bazı yerlerde hayat kurtarıyor diyorum ben. Bir diğeri soru çözüm videoları izle. Bu, bunu çok kişiden duymamış olabilirsiniz. Ee, Benim daha çok kendim için yararlı olan bir yöntemimdi arkadaşlar. E, matematik için de özellikle söyledim. Tekrar e, yine tekrarda kaldım. O kadar çok önemsiyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar soru çözüm videoları izlemeden sınava girmeyin derim. Aslında şöyle, yani sınava girmeyin değil de mesela ben bir konuyu hocam sürekli yanlış yapıyorum. E, soru çözüm videosu izle. Sen dershaneye gitmiyorsan, e, özel hoca tutmadıysan kimden yardım alacaksın? Ancak işte YouTube'daki e, hocalarımız size o soru hakkında e, o sorunun nasıl çözüldüğünü gösterir. Siz de arkadaşlar o soruyu bir dahakine öyle e, çözersiniz. O yüzden e, lütfen soru çözüm videoları izleyin. En azından benim için bir deneyin. Sizin için yararlı olacağına eminim. Bakın ben bu süreçte kendim arkadaşlar bu e, atanma sürecinin e, güzelliğini gördüğüm için emin olun tanıdığım tanımadığım beni izleyen herkesin e, bu yolda başarılı olmasını çok istiyorum. Hatta meslektaşlarımı da bekliyorum. Hastanemizde e, alıma çıkarsa e, umarım beni izleyen arkadaşlarımız da gelir. E, çok tanışmak da isterim. E, ve arkadaşlar e, lütfen yöntemlerimi uygulam- uygulamayabilirsiniz ama bazılarını, ki özellikle bunun için söylüyorum, soru çözüm videosu izleyin. E, benim kendi özellikle yöntemim olduğu için arkadaşlar uygula en azından bir e, deneyin derim arkadaşlar. O yüzden lütfen soru çözüm videolarını e, izlemeyi deneyin. Bir diğeri, yapmadığın konunun peşinden e, git arkadaşlar. Şöyle demek istiyorum aslında, yine diğer e, e, bahsettiğim maddeyle bağlantılı. Mesela e, soruyu çözemedin. Sen bu konuyu anlamamışsın. İşte geçeyim, sonra bakarım, akşam bakarım, yarın bakarım, ertesi gün bakarım. Ee, o anda bakmasan o konuya bir daha bakamıyorsun. Çünkü senin aklın zaten çok dolu. Lütfen yapamadığın konunun peşinden git. Yani şu işte çağdaşı yapamıyorum, ben bu konuyu es geçeceğim. Geçme. O konudan üç dört soru çıkıyor. Geçme. Bunu geçersin, matematiği geçersin, işte e, ne bileyim Türkçeden paragrafı geçersin, dil bilgisini geçersin. Sonunda bir bakarsın sen her şeyi geçmişsin. Toplamda geçmediğin bir konu kalmış. Ondan da Ö S Y M sormuş iki soru. Ne yapacaksın yani? İki soru mu yapacaksın sadece? O yüzden e, yapamadığın konunun peşinden mutlaka gitmelisin. Bir diğeri e, erken uyanma şeyini e, çok önemsediğimi söyledim zaten. Yani bir işi olmayan ya da anneler zaten erken uyanıyorlar. Bir işi olmayan, işte e, ne bileyim e, önemli bir durumu olmayan, özel bir durumu olmayan arkadaşlarımız yatmasınlar, yatmasınlar, erken uyansınlar. Yani sen bir iki saat daha fazla uyuyup bir iki Değişik e, rüya göreceksin. E, onun için bir hayatını heba ediyorsun. Yani lütfen arkadaşlar bakın, küçücük şeyleri yapmayarak, hayatınızda gerçekten sizin için önemsiz olan küçücük şeyleri yapmayarak bir ömür sizin için önemli olan e, büyük bir işi yapmış olacaksınız. Yani bu cümlemi lütfen unutmayın. O yüzden artık yatmanın, uyumanın zamanı, rahatlığın zamanı değil. Kalk, erkenden kalk, güzel bir şekilde güne başla ve ders çalışmaya bir an önce erkenden başla derim. Bir diğeri yazarak, not tutarak çalış. Bunu artık zaten söylememe, vurgulamama gerek yok. Ben hep söylüyorum, yazarak çalışmak her zaman en etkili yoldur arkadaşlar. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Zaten ben diğer videolarımda bunu sürekli söylüyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen uygulamayan arkadaşlarımız varsa uygulamaya çalışsınlar. En azından bir denesinler, yararlı olacağına eminim. Arkadaşlar bugünkü videomu, e, videom hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Lütfen çalışmayan arkadaşlarımız bir an önce çalışsınlar. Bakın güneş var, havalar güzel. İki aya tatile gidersiniz. O yüzden yani bu süreci iyi değerlendirin. Seneye bu aylarda e, tatil hazırlıklarınıza başlamış olursunuz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.